Biraz geri çek. Beyler geri çekilin, belli olmaz.
Çekil çekil çekil.
Çekil çekil çekil.
Vallahi hızlı bir şekilde geliyor.
Beyler belli olmaz. Tüy. Hızlanıyor gitgide. Baba gel geri gel baba. Beyler kaçın, önden de kaçın.
Geliyor geliyor Muhammed.
Baba yürü, baba yürü.
Abi kaçın kaçın. Beyler kaçın.
Aha tekneleri yıktı.
Tekneler gitti.
Allah
Beyler kaçın kaçın. Dur amca.
Aman aman.
Koşun koşun abi çabuk. Abi Allah. Abi kaçın.
Burada burada. Burada. Yürü yürü.
Beyler herkes iyi.
Aa bunun gelişi vardı, belliydi ya. Helikopter suya girdi ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tekneler devam ediyor abi, eve girdi.
Allah Allah.
Heh, iniyor iniyor. Tamam geri gidiyor, geri gidiyor.
Tekneyi suya sokalım mı?
Allahümme salli ala seyyidina. Yok yok, su geri gidiyor. Abi sular altında.